Vadeli işlem sözleşmesini alıp satmak için ne yapmamız lazım? Her organize piyasada olduğu gibi vadeli işlem sözleşmesini alıp satmak için de bir yatırım kuruluşuna gidip hesap açtırmamız gerekiyor. Hesap açtırdıktan sonra alış ve satış emirlerimizi bu yatırım kuruluşuna bildiriyoruz. Yatırım kuruluşu da bizim emirlerimizi borsa platformuna gönderiyor. Borsa platformunda alış ve satış emirleri çeşitli yatırım kuruluşlarından gelen alış ve satış emirleri karşılıklı olarak eşleşiyorlar. Uygun koşullarda yani koşulları aynı olan alış ve satış emirleri eşleşiyor ve işleme dönüşüyor. İşleme dönüştükten sonra bu bilgiler, gerçekleşen işlem bilgileri gene ilgili müşterinin takas üyelerine, yani takas yatırımcı kuruluşlarına borsa tarafından gönderiliyor ve takas kurumları da işlemi gerçekleştiren piyasa üyelerine müşteriden yükümlülüklerini getirmesi için gerekli bildirimleri yapıyorlar. Sistem bu şekilde işliyor. İsterseniz bir grafik yardımıyla bu sistemin nasıl işlediğini hep beraber görelim. Gördüğünüz gibi burada alış yapmak isteyen müşteri var. Burada da satış yapmak isteyen bir müşteri var. Alış yapmak isteyen müşteri kendi yatırım kuruluşuna gidiyor ve hesap açtırıyor. Emirlerini bu yatırım kuruluşuna gönderiyor. Alış emri alıcının yatırım kuruluşu tarafından yine işlem sistemine buradan gönderiliyor. Satıcının yatırım kuruluşu ise yine satış emrini yine borsaya gönderiyor. Burada emirler eşleştikten sonra eşleşen emir bilgileri ise bu işlemlerin takasını gerçekleştirilen takas banka gönderiliyor. Takas bank ise bu işlem bilgilerini hem alıcı hem de satıcının takas üyelerine bildiriyor. İlgili takas üyesi, her iki takas üyesi de takas banktan kendilerine gelen bilgileri müşterinin işlemini gerçekleştiren yatırımcı kuruluşa bildiriyor. Yatırımcı kuruluşlar da yeniden kendi takas üyelerinden aldıkları işlem bilgilerini alıcı ve satıcı müşterilerine bildiriyor. Sistem bu şekilde işliyor. Hiç kimse, hiçbir alıcı ve hiçbir satıcı doğrudan burada borsada işlem yapamaz.
Peki takas kurumu nedir? Burada bir takas kurumundan ve takas banktan söz ediyoruz. Takas kurumu ne yapar? Takas kurumu vadeli işlemler piyasasında işlemleri garanti altına alan bir kurumdur, bir rol üstlenir. Borsada alıcı karşısına geçerek satıcı olur, satıcı karşısına geçerek de alıcı rolü üstlenir. Bu ne demek? Yani takas kurumunun alıcıya karşı satıcı, satıcıya karşı alıcı rolünü üstlenmesi ne demek? Aslında bir işlemde karşı tarafın yükümlülüğünü yerine getirememe riskinden kurtulmak demek. Biz buna piyasalarda kredi riski ismini veriyoruz. Yani kredi riski bir işlemde, gerçekleştirilen bir işlemde karşı tarafın, işlemin karşı tarafının yükümlülüğünü yerine getirememesi riskidir. Örnek verecek olursak bir hisse senedi aldık. Diyelim 2 gün sonra takası var bu işlemin. Bizim paramız var. Paramızı götürdük ama satıcı dedi ki kusura bakma benim hisse senedim yok, ben sana getiremiyorum dedi. Biz hisse senedimizi alamadık. O süre zarfında da hisse senedinin fiyatı yükseldi ve biz o yükselişten yararlanamadık. Burada bir zarar söz konusu alıcı için. Aynı şekilde bu satıcı açısından da yine söz konusu olabilir. Satıcı hisse senedi satmak için anlaşmış. 2 gün sonra takası var. Hisse senedini götürüyor. Elinde hisse senedi var. Fakat alıcı diyor ki kusura bakma benim param yok. O yüzden ben yükümlülüğümü yerine getiremiyorum. O arada da hisse senedi fiyatları hızla düşüyor. Burada da satıcının bir zararı söz konusu. İşte karşı tarafın bir işlemde karşı tarafın yükümlülüğünü yerine getirememe riskine kredi riski adı veriliyor. İşte vadeli işlem ve opsiyon piyasalarında üçüncü bir taraf olarak takas kurumu devreye girer ve sizi karşı tarafın yükümlülüğünü yerine getirmeme riskinden korur. Eğer karşı taraf, işleminizin karşı tarafı yükümlülüğünü yerine getiremezse o zaman takas kurumu sizin karşınıza geçer ve onun adına yükümlülüğü yerine getirir. Böylece kredi riski vadeli işlem ve opsiyon piyasalarında, yani bu piyasa türev piyasalarında bir anlamda ortadan kaldırılmış olur. Peki takas kurumu bu riski yönetmek için, bu söz ettiğimiz riski yönetebilmek için, kredi riskini yönetebilmek için hangi önlemlere başvurur? Takas kurumu ilgili riski yönetebilmek için işlemin her iki tarafından, hem alıcıdan hem de satıcıdan belli bir oranda teminat ister.
Neden iki taraftan da ister bu teminatı? Çünkü hangi tarafın zarar edeceğini bilemez. Vadeli işlem sözleşmelerinde fiyatlar yukarı giderse satıcı zarar edecek, fiyatlar aşağı giderse de sözleşmeyi almış olan taraf zarar edecektir. İşlemin gerçekleştiği anda vade sonuna kadar geçen süre zarfında hangi tarafın zarar edeceği önceden bilinmediği için her iki tarafta belli oranlarda teminat koyarak işleme başlarlar. Bu konan teminat eğer belli bir seviyenin altına gelirse o zaman takas kurumu burada devreye girer ve ilgili taraftan teminatını tekrar yükseltmesini ister. Buna teminat tamamlama çağrısı ismi verilir. Vadeli işlem sözleşmelerinin teminatlandırılması ile ilgili konuya yine sonraki slaytlarda devam edeceğiz.